Herkese merhabalar. Mertcan Kayatürk Tahmin YouTube sayfasına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on altı Ocak Perşembe günü gündüz koşulacak olan İzmir programının altılı ganyan tahminleriyle karşınızdayım. İzmir programında bugün yedi koşulu bir program bizleri bekliyor. Ben yedi koşuyla da ilgili detaylı bir şekilde yorum ve analizlerimle sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle çok güzel giden bir serimiz var. Ee, Pazar İzmir'le başlayan serimizde Pazartesi Bursa, Salı Adana'da benim hatam, ee, Çarşamba İstanbul para vermedi. Ee, ama akşam Urfa'da da çok güzel tahminlerim olduğuna inanıyorum. Özellikle çok güzel de mesajlar aldım. Herkese çok çok teşekkür ediyorum. Yani böylesine e, mesajlar alıp e, mutluluk duymak gerçekten güzel bir his diyebilirim. E, bugün İzmir programına genel anlamda baktığımız zaman zorlu bir bülten olduğunu düşünüyorum. E, cazip de çıkacağına inandığım bir banko adayım var. Güzel de bir e, program içerisinde belli koşularda da iyi riskler aldığıma inanıyorum. Gün sonunda yine başarılı bir sonuçla e, bitirebiliriz. Çok da inandığım, çok da güvendiğim bir kurgu olduğu için de e, biraz daha rahatım diyebilirim. E, akşam Antalya programı var ama Antalya programına dair tahminlerimi muhtemelen ücretsiz WhatsApp grubunda paylaşmış olurum. E, henüz ücretsiz WhatsApp grubuna üye değilseniz e, veya üye olmadıysanız hemen e, onu da kısaca anlatmak isterim. Videonun ilerleyen dakikalarında yine anlatacağım ama Antalya programı için e, şurayı paylaşırsam, evet, kanalın topluluk kısmına bastıktan sonra burada son paylaştığım programda mesela şöyle yazmıştım: İstanbul yayındadır. Şanlıurfa'da saat on altıda ücretsiz WhatsApp grubu. Şuraya bastığınızdan sonra tamamen ücretsiz bir şekilde WhatsApp grup linkine gelip buradan gruba katıl diyebilirsiniz. Ee, herhangi bir ücret ödemeden paylaşımlardan anında haberdar olmak için de ücretsiz WhatsApp grubuna katılıp destek olabilirsiniz diyorum. Özellikle ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. beş bin altı yüz abone sayısına ulaştık. Umarım altı bin aboneye de çok kısa zamanda ulaşırız. Destek veren, bu yolda destekleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Her zaman dediğim gibi tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak da destek olursanız çok çok sevinirim. Dilerseniz giriş kısmına burada bir nokta koyup İzmir programı yorumlarına başlayabiliriz. Günün birinci koşusuna baktığımızda dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının şartlı dört mücadelesi bizleri bekliyor olacak. Özellikle de süratli gideceğine inandığım bir yarış. Her ne kadar mesafe bin dokuz yüz olsa da Çakırdağlı, Patrick Wilding, zaman zaman Rayo gibi isimler ön tarafta gitmeyi seven isimler burada. Ben tempoların yükselmesini bekliyorum. Böylesi bir gidişatta da net şekilde tarafın bir numaralı Gold Cash yanında. Her ne kadar son koşusunda önde gidip kazanmış olsa da genel anlamda bu at sprint atmayı ve sprinter olduğu yarışlarda da başarılı olan bir isim. Bugün geldiği grup çok uygun. İyi bir yer tutup düzlükte rakiplerini atlayıp koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bir numaralı Gold Cash'i yedili plase için günün bankosu olarak öneriyorum.
Buradan itibaren programı biraz küçültelim. Evet, böyle daha net sanırsam. Ee, günün ikinci koşusu Altılı Ganyan programının başlangıç ayağını oluşturan dört yaşlı Arap atlarının maiden mücadelesi. Bence oldukça zorlu bir mücadele. Çünkü burada genel anlamda evet her ne kadar ikincilikler, üçüncülükler elde eden isimler olsa da e, performans odaklı baktığımız zaman boşlukta performanslar sergilediğini söyleyebiliriz. Böylesi bir yarışında zor olması gayet muhtemel. Sürpriz de çıkma ihtimali çok yüksek. Bu sebeple yani burada kalabalık tutacağım ama favori gelse de şaşırmam. Çok sürpriz bir isim gelse de şaşırmam. sekiz atlı koşuda ben toplam altı isme şans vereceğim. Önceliğim de üç numaralı Amurfalı olacak. Ee, bu at katılmış olduğu bir önceki koşusunda ilk kez dili bağlanmış ve o gün Fettahzade'nin kazandığı koşunun e, ikincisi olmuştu ki ardından çıkmış olduğu mücadelede dördüncülük elde ederken yine yakın farklarla biten Lider Karaca'nın kazandığı yavaş tempoda giden yarışın dördüncülüğünü elde etmişti. Bugün mesafe bin dokuz yüz, bin dokuz yüzde bir problem yaşamazsa e, genel anlamda da yaşayabileceğini pek fazla sanmıyorum. İyi bir yer tutup düzlükteki ataklarıyla beraber burada üç numaralı Amurfalı'dan iyi bir yarış görebiliriz. Dediğim gibi zor bir koşu. Burada direkt olarak sıralama vereceğim. sekiz numaralı Berkiye, bir numaralı Şanlanka, dört numaralı Cihan Silahı, iki numaralı Rüzgarlı Tay ve son olarak da yedi numaralı Sarı Yusuf'u da yazarak günün ilk ayağında bence kalabalık bir şekilde geçelim, rahat bir yarış izleyelim derim. Sıralamayı baştan verecek olursam üç, sekiz, bir, dört, iki ve yedi şeklinde. Altılı Ganyan programının ikinci ayağına geldiğimizde ise aslında biraz da risk almayı düşündüğüm, hatta tercih ettiğim koşulardan bir tanesi burası oldu diyebilirim. İlk olarak sürpriz bir isimle başlayacağım. Yani bu koşuya gelirken aslında biraz daha arası olsaydı e, net şekilde çok daha iyi, e, çok daha keskin cümlelerle konuşabileceğim isimlerden bir tanesi var burada. O da baktığımız zaman şimdi koşuda e, startla beraber tempolar çok yükselecek. Özellikle başta Golden Skin ve altı numaralı Fearless Moonlight olmak üzere Secret Boom, Akinohi, zaman zaman e, iddiacı da ön tarafta gidip başarılı olabilen isimler. Böylesi bir gidişatta da ben geriden gelebilecek isimler arasında da e, yaklaşık olarak yaklaşık olarak dört ay kadar bir ara verdikten sonra katılmış olduğu ilk yarışında güzel bir üçüncülük elde eden ve o gün tempoların yine düşük gittiği yarışta üçüncülük elde edip son koşusunda da çok da zorlanmadan bir dördüncülük elde eden beş numaralı Always Queen. Bugün bu ata mutlaka dikkat. Eğer ki koşu erken şekilde sürate binebilirse artık ara sonrası gördüğü yarışların ardından da nefes kondisyon eksikliğini giderdi. Bugün çok çok iyi bir yarış yapabilir. Tek düşüncem dört günlük bir arası olması. Bu sebeple yanına iki tane de rakip önereceğim. Öncelikli rakip olarak elbette ki süratli bir gidişatı bulan, son koşusunda anlam veremediğim şekilde startta oturan ve yaklaşık üç yüz dört yüz metre kadar geç başlayan Ancak bu tarz grupları her zaman geçebilecek potansiyelde olan üç numaralı Koban Nehri. Son olarak da her ne kadar çok üstüne basarak tutmasam da altı numaralı Fearless Moonlight diyeceğim. Ee, yani bugün olur da önde gidecek isimleri yakın takibi alabilirse yine etkili bir yarış yapması muhtemel olur. Bugüne kadar hep kaçıp kazandı. Ee, bugün bekleme yarışı yaparsa şaşırmam. Bu sebeple şans veriyorum. Ee, önceliğim beş ve üç. Bu ikili mutlaka olsun. altı numarada sizin tercihinize göre kupon ufaltmak istiyorsanız da yazmaya da bilirsiniz ama ben mecburen favoriden de yatmamak adına üç isim öneriyorum. Sıralamam beş, üç ve altı şeklinde. Geldik günün dördüncü koşusuna. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde tekrardan hatırlatmak isterim. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Özellikle altı bin abone yolunda destekleriniz benim için çok çok önemli. Şimdiden destek veren herkese sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum diyerek günün dördüncü koşusu yorumlarına başlıyorum. Günün dördüncü koşusunda yine süratli gitmeye aday bir yarış bizleri bekliyor. Başta Dündarzade olmak üzere <clears throat> Serdar Efe, zaman zaman Sultan Nene ve Oğlum Yunus gibi isimler ön tarafa hamle yapabilecek isimler ki Eray Kan da son yarışında da öne gitti ki bugün öne gitmesi de muhtemelen e, öndeki isimlerin arkasında konumlanır, virajda hamlesini yapar. Yani yarış yavaş başlayacak olsa bile her türlü e, özellikle son sekiz yüzlere doğru ciddi anlamda tempo yükselecektir. Böylesi bir gidişatta da e, yaklaşık beş ay ara sonrası katılmış olduğu ilk yarışında dördüncülük elde ettikten sonra yapmış olduğu son koşusunda yine tempoların biraz daha yavaş gittiği koşunun üçüncülüğünü elde eden sekiz numaralı Başparmak benim burada net şekilde favorim. Hatta cazip bir tek arıyorsanız alternatif bir banko adayı olarak da burada sekiz numaralı Başparmağı değerlendirebilirsiniz. Bu koşuya çok iyi hazırlanıp geldiğini düşünüyorum. Özellikle son çalışmaları çok çok iyiydi. Yarış bu kadar süratli gidecekken mutlaka Başparmak etkili bir yarış yapar. Dileyenler, kupon ufaltmak isteyenler alternatif bir banko adayı olarak Başparmağı değerlendirebilirsiniz. Rakiphanesinde iki isim önereceğim. Bunlardan bir tanesi üç numaralı Eray Kan. Özellikle bugün öndeki atların hemen dibinde takip edeceğine inandığım bu ismin e, Dündarzade ve Serdar Efe'nin bir yerlerden sonra birbirlerine erken tempoları yapacağı yarışta onları iyi katlayıp geriden gelecek rakiplerine direne direne koşuyu kazanabilir. Son olarak da bir numaralı Sultan Nene diyeceğim. E, bu at katılmış olduğu son yarışında oldukça güzel bir ikincilik elde etmişti ki bugün mesafe bu ismin çok çok lehine, bin altı yüz mesafesini sever. E, koşuda süratli gidecekken mutlaka iyi yerlerde bitirdiğini görebiliriz. Sıralamam sekiz, üç ve bir şeklinde. Geriye kalan isimleri tutmuyorum. Dileyenler yazabilirler. Ben bu üç isim arasında bir yarış beklediğimi belirtmek isterim.
Günün beşinci koşusu program genelinde e, zorlandığım yarışlardan bir tanesi olan üç yaşlı dişi İngiliz atlarının kısa vade altın mücadelesi. Ne zaman zorlandım desem çok sürpriz bir isim kazanıyor böylesi yarışları ki burada da e, biraz daha kalabalık tutmaya özen gösterdim ki özellikle de cazip bir e, isimden bahsetmek istiyorum. Bugün koşuya baktığımız zaman şimdi ön tarafta kim gidebilir dediğimizde e, iki tane seçenek karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Muğlalı Vargas, diğeri Dark Sugar. Bu isimler arasında en süratlisi kim deseniz ve e, kulvar avantajı kimde dersek de üç numaralı Dark Sugar'ı diyebiliriz. Bugün ben bu ismin liderliği rahat bir şekilde bu yarışta almasını bekliyorum ki son yarışlarında sürekli olarak stili rakipleriyle mücadele etti. Bu sebeple etkisiz sonuçlar elde etmişti. Bugün geldiği grupta önde gidebilecek rakipleri bulunmuyorken startla liderliği alıp e, düzlük üzerinde de üç dört boy avans alabilirse ben rakiplerine direne direne Dark Sugar'ın bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Net favorim ama zor bir koşu. Özellikle altı numaralı Pehlivan Yıldızı gerek çimde gerekse kumda yaptığı yarışlarıyla dikkat çeken atlardan bir tanesi. Evet, son yarışta biraz daha uygun rakipleri geçmiş gibi görünse de yaptığı performansı ve bu koşuya gelirken ki e, çalışmalarında da yine iyi görünen isimlerden bir tanesiydi. Daha sonrasında on numaralı Syrinx, bu ata ayrı bir parantez açmak gerekirse yani zaman zaman start önünde ciddi problemler yaşıyor. Özellikle bir önceki koşusunda Floyd'un kazandığı yarışta net sürpriz adayım dediğim yarışta ikinci olmuştu ki o gün ben Floyd'u da önermiştim. Ee, yine starta girerken bazı problemler yaşadı, sinir yaptı. Son koşusunda e, önde giden rakibine yapacak bir şey bulamayınca da ikincilik elde etmişti. Bugün çok daha iyi şekilde geldiği bu koşuda mutlaka etkili olur. Daha sonrasında yedi numaralı Prenses Serra, iki numaralı Bunnam ve bir numaralı Almanyalı Kız diyerek ben burada toplam altı isimle kalabalık bir şekilde tutup sürpriz bekleyeceğimi belirtmek isterim. Sıralamayı baştan verecek olursam üç, altı, on, yedi, iki ve bir şeklinde diyerek günün altıncı koşusu yorumlarına geçiyorum. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise program genelinde risk alacağım ve yalnız başına bırakacağım isim bu koşuda start alıyor. Elbette ki koşuya baktığımız zaman yine zorlu bir koşu olduğunu düşünüyorum ama e, bu zorlu koşuya rağmen ben katılmış olduğu son iki yarışında da start problemleri yaşayan ancak buna rağmen yapmış olduğu performanslarıyla dikkat çektiğini düşündüğüm, özellikle son yarışında da biraz takı değişikliğinden de olumsuz etkilenen ve bugün eğer olur da start problemini çok fazla yaşamazsa son çalışmaları da çok çok iyi görünen altı numaralı Özalkan'ın ben artık İzmir pistini tanıdığını düşünüyorum. Mesafe bin dokuz yüz olsa da kendisine çok bir problem olmayacaktır. Uygun rakipler yanında altı numaralı Özalkan'ın kazanarak Maiden'a veda etmesini bekliyorum. Bugün İzmir programında altı numaralı Özalkan'ı sizlere günün bankosu olarak öneriyorum.
Günün son koşusuna geldiğimizde ise tekrardan hatırlatma yapmak isterim. Tamamen ücretsiz bir şekilde bu videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Antalya programına ilişkin tahminlerim de e, paylaştığım bağlantı üzerinden ücretsiz WhatsApp grubuna katılıp görebilirsiniz diyorum. Muhtemelen orada paylaşırım. Çünkü akşam programlarına genelde e, kimsenin zamanı olmadığı için izleme şansı olmuyor. Bu sebeple de böyle bir çözüm bulduğumu da belirtmek isterim. Günün son koşusuna baktığımızda zorlu bir yarış, birbirine denk bir grup, süratli gitmeye de aday bir yarış. Ben bu gruba çok fazla güvenmiyorum. Özellikle İzmir'in son ayaklarında dişi yarışları olduğu zaman e, çok böyle inandığım bir isim yoksa kalabalık tutmayı tercih ediyorum ki buraya kadar da zaten biraz rahat getirdim kurgumu. Burada da kalabalık bir şekilde tutacağım. Özellikle on numaralı Reyna'ya dikkat. Bugün iyi koşmasını beklediğim isimlerden bir tanesi. Çok uygun kilosuyla beraber otuz bir günlük arasında da iyi dinlenip geldiğine inandığım Reyna'dan e, sürpriz gelebilir. Daha sonrasında sırasıyla rakipleri üç numaralı Touch the Moon, bir numaralı Dubavi Express. Çok ağır kilo olmasaydı mutlaka daha önde önerebilirdim. Ama ağır kilo olduğu için soru işareti yaratıyor. Daha sonrasında dokuz numaralı Abide Mine, on üç numaralı Spectre Girl, dört numaralı Persian Angel, altı numaralı Leader of Smiles ve sekiz numaralı Fast Dancing Girl diyerek ben günün koş, son koşusunda toplam sekiz isimle geçiyorum. Sıralamayı baştan verecek olursam on, üç, bir, dokuz, on üç, dört, altı ve sekiz diyerek İzmir programı yorumlarımı burada noktalıyorum. Her zaman yapmış olduğum hatırlatmayı yaparak, yaparak kapatmak istiyorum. Tamamen ücretsiz şekilde videoyu beğenip kanala abone olarak destek olursanız sevinirim. Antalya tahminlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.